İşte böyle bir zatın efal, ahval, akval ve harekatının, yani onun sözleri, fiilleri, tavırları, davranışları, halleri, her bir hali nevi beşere, bütün insanlara birer model hükmüne geçmeye layık iken ona iman eden, bakın bizim halimizi, acıklı halimizi söylüyor bu cümle. Ona iman eden, etmiş miyiz abi? Etmişiz. Bakın ona iman eden ve ümmetinden olan gafillerin, peygamberlerin bile, ulul azim peygamberlerin bile o peygamberlik makamındansa ona ümmet olmaya gıpta ettikleri o halin içerisinde olup o halin kıymetini bilemeyen, yani sünnetlere, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına, örnek ahlakına, rol model yaşantısına çok da ehemmiyet vermeyip oralı olmayanların, ümmetinden olup da bahtsız olanların, yani sünnetine ehemmiyet vermeyen veya sünneti küçümseyenlerin, ehemmiyet vermeyenlerin ne kadar bedbaht olduğunu divaneler de anlar. O zatın Halık-ı kainat yanında ne kadar makbul olduğunu, bak Peygamberimiz Allah'ın katında çok makbul ve ayette yine ayeti kerimede diyor ki eğer Allah'ı seviyorsanız Habibullah'a uyun ki benim yanımda o makbul. Siz de kendinizi ona benzetirseniz ben onu sevdiğim gibi sizi de seveceğim diyor. Benim sevgimi kazanmanın yolu onu örnek almaktan geçer diyor. Benim razı olduğum insan modelini ben onun üzerinde size gösterdim.